Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Bugün Marziye ilk duruşmasına girecek.
Oo, hayırlı olsun. Marziye'nin tut kopar getir onu. İyi savunmalar diliyorum. Başarılarınız daim olsun.
Burası istinaf mahkemeleri. Marziye şu mavi binaların orada bir yerde ağlayarak duruşma bekliyor şu anda.
Bak bu dosya hangi dosya biliyor musun? İmza sanığın değil olan, o borçlunun olmayan dosya var ya o. Diyeceğim ki aynı mahkemenin hukuk kısmı karar verdi. Sayın hakim diyeceğim. Tek bir bilirkişiden alınan raporla karar verdiniz. Biz adli tıptan rapor istiyoruz. Bu yüzden istinafa gittik. İstinafın bu kararı kaldıracağına eminiz diyeceğim. Şikayetimiz devam ediyor. Sanığın cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Hepsini diyeceksin mi?
<laughs> Hepsini diyemeyeceğim ya. İrem çok kötüyüm. Bu adamlar şey falan sunmuş. Beyan meyan sunmuş ya. Demiş bir de resmi belgede sahtecilikten <clears throat> şikayet etmişler bizi. Oo.
Yani avukat genelde beyan sunmuyor mu kanki?
Ya sunuyor da bunlar abarttılar İrem. Bunlar çok abarttılar. Bilmiyorum. Yani meslek hayatım şeyle başlayacak. Şikayetin reddine, şikayetin reddine, şikayetin reddine. Sonra ben buraya geleceğim. Bülent Bey diyecek ki süre tutum gönderelim. Göndereceğiz. İstinafa git. Uğraş durma artık. Böyle kankim. Kankim. Çok gerginim şu anda.
Kankim nasıl hissediyorsun?
Sürekli şey diyorum içimden hakim bey. <laughs> Çok gerginim aşırı. Duygu ve düşüncem yok şu an.
Evet, duygu ve düşüncelerini alalım.
Yok, kilitim şu an. İçeri girip şey diyeceğim. Sayın hakim, değerli katip, sevgili kankim, harika mübaşir. Bugün burada ilk duruşmamı gerçekleştiriyoruz. Hepinize yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Sanık cezalandırılsın. Bye bye. <laughs> Bilmiyorum valla dünden beri sürekli tekrar ediyorum.
Yaparsın, gerilme gerilme.
Sürekli ama yani hani yatıyorum kalkıyorum içimden sayın hakim. Rüyama giriyor ya, manyak gibi oldum. Neyse ilk duruşmayı halledelim. Ankara Adliyesi kendine çok dikkat etsin.
Söğüt Ek Hizmet Binası.
Şurada.
Şurada bir yerde şu mavi.
Şurada. Şu icra dairesine duruşmaya girmek için gelmek de nasip oldu. Büyüdük.
Allah'ım daha büyük günlerimizi de gösterir inşallah.
Daha artık Balgat'ta duruşmaya girdiğimiz, ne bileyim Sıhhiye Adliyesi'ne gittiğimiz günler.
<laughs>
Bir şey diyemedim başka. Raporuna dayanmaktadır. Tarafımızda istinafa başvurulmuştur. İstinaf Mahkemesince kararın kaldırılacağını düşünüyoruz. Mezkür kararın hükmü esas teşkil etmemesini sanığın cezalandırılmasını <laughs> sanığın cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Tekrar ediyor.
Saygılarımla. S T C Alman. <laughs> Bak şimdi katip orada ismimi de yazamayacak. Ben biliyorum bayağı bir süreç yaşayacağız. Marziye mi, Raziye mi? Of.
Ya ben de Selvitopu kısmında bayağı zorlanıyorum kankim.
Ya anlamıyorum ki yani bu kadar zor olan ne? Şu büfeci abiye bile ağlamak istedim abi bugün benim ilk duruşmam diye de çaktırmadım. Bizim kız hoş geldin dedi. Ay öksürmemem lazım ya. Vallahi dayı gibi duruşma salonunda.
Herkese merhaba. Ben İrem.
Ben de Marziye.
Bugün Marziye'nin ilk duruşması vardı.
Evet, maalesef.
O yüzden şimdi icra mahkemelerindeyiz.
Girdik çıktık. Ankara Adliyesi çok rahat bir nefes aldı. Hakime şovumuzu yaptık. Hakimin kafası karıştı.
Hakim de bize şovunu yaptı. <laughs>
<laughs> Şey gibi böyle sanki yıllardır duruşmaya giriyormuşum gibi gittim, sakince oturdum. Baktım böyle hakime. Bir isim konusunda hasbihal ettik falan.
Marziye hangi dizideydi, hangi filmdeydi falan diye sordu.
Dizisi var direkt hakim bey. Aa biz tabii takip edemiyoruz falan dedi. Yok dedim ya, hiç sıkıntı yok, problem yok.
Kendisi birazcık yaşlı bir insan <laughs> o yüzden.
<laughs> Güzel bence geç.
Ben izledim kankimi. Duruşma salonuna girdim, oturdum.
Evet. Galiba beni en çok heyecanlandıran kısım bu kısımdı. Şimdi dedim kankime şov yapmam lazım. Rezil olmayayım. Şey olmadı yani, ben reddedilecek dosya diye düşünüyordum. Mesleki hayatım böyle başlayacak diye düşünüyordum. Kötünün iyisi oldu. İstinafın beklenmesine karar verdi. Uzuyor işte.
Biz bayağı bekledik yani. Yani çok beklemedik aslında.
<coughs>
Duruşma denen şey böyle saatlerce falan da beklenen bir şey olur. O kadar beklemedik ama kapının önünde bayağı beklediğimiz için ilk girdiğimizde hakim dedi ki niye o kadar ayakta bekliyorsunuz?
Şimdi de ofise gidip Bülent Bey'e şey anlatması var, duruşmayı. Heyecanlıyız.
Tabii burada heyecanlanıyoruz da ofise gidince şey anlatıyoruz. Girdi kankim.
<laughs>
Hakime dedi ki, hakim bey dedi böyle böyle dedi. <laughs> Hakim bir afalladı, bir durdu. <laughs>
Reddedecektim ama bekleyelim. Hakim kendi kendine yazdırmış zaten. Şikayetimiz devam etmektedir. Sanık cezalandırılsın dedi bana. Benim evet, <laughs> evet tam olarak bunu istiyoruz, doğru.
Öyle yine de güzel heyecanlı ya ilk şeyler.
Çok güzel heyecanlı yani.
Ben ilk duruşmama girdiğimde Marziye gelmişti. Benim yanımda olmuştu. Bir de ben yine ilk duruşmama girmeden önce ofistekiler bana dosyayı anlatıp neler söylemem gerektiğini <laughs> tek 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 anlatmışlardı.
<coughs>
Ama ben duruşmaya girince heyecanlanıp sadece şikayetimiz devam ediyor deyip çıkmıştım.
<laughs>
Ama Marziye öyle yapmadı. Zaten dosyayı da biliyordu yani. Kendi ilgilenmişti bayağı.
Ya ben biraz şomazlılık da yaptım ya. Yani şeyi açarken, şikayeti açarken ben gireceğim bunun dosyasına, ben gireceğim dedim de. Ama o şey yokmuş gerçekten. O kadar streslenmem gereken bir durum yok. Yani yarın olsa şu an mesela çok daha rahat girerim.
Ama bu ilk duruşmaya girip çıkıldıktan sonra söylenebilen bir cümle.
Evet.
Yani o ilk duruşmaya girerken böyle hani münazara yarışmasında gibi. <laughs>
<laughs> Kankim ağlama.
Çok duygulandım. Küçük kızım büyüdü ve duruşmalara giriyor.
Şey, evladım duruşmaya <laughs> annem bu kadar duygulanmıyor.
Yok gözüm aktı ya.
Kıyamam.
<laughs> Bu arada gerçekten gözüm akıyor benim.
<laughs>
<laughs> İşte yani beyanlarını söyledi yine de. Baya böyle oturdu şöyle. <laughs> Böyle, böyle hakime bir şeyler anlattı.
<laughs> Gereksiz bir rahatlık geldi.
<laughs> Aynen.
Ve çok gergindim girerken.
Karşı taraf da stajyeri girdi karşı tarafında.
Karşı taraf ayakta bekliyor.
Karşı taraf böyle bekliyor hadi bitse de gitsek falan diye.
Yani, yani hakim bey, tabii siz bilirsiniz ama bence böyle falan dedim. Yaptım şovumu. Hakim dedi evet, müşteki haklı dedi. O yüzden dedi bir bekleyelim. Aslında olan şikayeti bize.
<laughs> Ama güzel heyecanlar, tatlı heyecanlar.
<laughs> Evet.
İşte sevdiğimiz Mübaşir abimizi gördük geçen <laughs> videoda anlattığımız. Tatlış tatlış ortalıkta dolanıyordu.
Telefon o kadar güzel çalıyordu ki. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm çalıyordu.
<laughs> Irmağının akışına
<laughs> Bayağı da açmadı telefonu.
derken. Sonra bir açtı, alo efendim <laughs> falan diye dedik.
<laughs> Kral birisi.
Yani böylelikle ilk duruşma heyecanımızı da yaşamış olduk Marziye ile.
Aynen aynen.
Güzel oldu. Şimdi duruşmadan çıktık ama icra dairesinde halletmemiz gereken birkaç tane dosya var. İşte reddiyat bekleyen dosyalarımız vardı. Başka ne varmış kanki? Bir tane müdürle hasbihal etmemiz <laughs> gereken bir konu var.
<laughs>
Dosya hesabı ile ilgili.
Kavga yani.
Ve birkaç işlerimiz var. Şimdi onları halledeceğiz. Ondan sonra da ofise geçeceğiz.
Evet.
Bakalım halledebilecek miyiz? Yani icra fight.
İnşallah diyelim o zaman. Ödenmedi, takip açıldı, sonra bir ödeme de yapılmadı. Büyük ihtimalle o yüzden haciz konulmuştur. Dediğim gibi hani dosyanın miktarını da bilmiyorum çok fazla.
Şimdi ofis yolundayız. İcradaki işlerimizi bitirdik.
Ve hallettik ya hepsini. Değil bizi.
Memurlarla tatlış tatlış şu işlemimiz vardı diyerek şimdi ofise gideceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra çalışacağız.
Her zamanki gibi.
Biz şimdi ofise geldik. Marziye duruşmadan çıktıktan sonra patrona raporunu sundu.
Güldük, eğlendik. Evet. Bir aferin aldık yine.
Bir aferin aldık. <laughs> İşte sen de mi gittin kankini yalnız bırakmadın <laughs> falan diye güldük eğlendik.
Tabii ki bırakmadı çünkü canım kankim.
Sen benim canım kankimsin. <laughs> Şimdi çalışacağız. Marziyeler tarama yapacaklar iş hukukunda.
Aynen. Kankim alacaklı vekili.
Benim bir de benim beraber çalıştığım avukat şu anda duruşmada olduğu için ben öyle kendi günlük rutin işlerimi yapacağım.
Kankim yani alacaklı vekili. <laughs>
Kankim de davacı vekilliği yapacak şimdi.
Aynen.
Şimdi icra dairesinden geldikten sonra safahat kontrol ediyoruz. İcra dairesindeki yapılan işlemlerimizi, yapılmayan işlemlerimizi vesaire görüyoruz. Ona göre de dosyalardaki işlemleri devam ettiriyoruz. Dosya hesabı talebimiz yapılmış mı, icra emrimiz gönderilmiş mi vesaire. Çalışmaya başlayalım. Kendimi çok kaptırdım bu YouTuber'lığa ya. Sürekli kameraya konuşasım var.
Senin özüne dön. Bana burada neler çektirdiğini söyle. İster misin?
Hepsi aynı. Farklı çıkan bir tarih bulsam. Hmm. on sıfır altı iki bin on beş.
iki bin on beş.
Ne zaman dedi?
on yıl ekledim. iki bin yirmi beş. iki bin on yedi ile arasında çok var. sekiz yıl var. O zaman yirmi beş on iki bin yirmi ikide bitecek.
İşte bu. İşte bu. Ne yapıyoruz? O yüzden güncel Yargıtay içtihatlarını takip ediyoruz.
Geçen gün Kaan Bey böyle dedi. Git eve iş hukuk çalış falan dedi. Ben dedim ki ben dedim Instagram keşfette dolaşmak <laughs> istiyorum dedim. Çalışmayacağım dedim ya.
Sadakatsiz birisi.
Evet.
Şimdi neyi isteyelim? İşler.
Ya.
Burada ciddi bir iş yapıyoruz ya.
Tamam. İşler önemli.
Biraz ciddiyet istiyorum ya. Direkt bozuyor kendisini. Ben sizi böyle mi yetiştirdim?
Ciddiyim şu an.
Hakimler aranızda belli bir şey olmalı.
Mesafe.
Yani tabii ki.
Mesafe önemli. Yerine mi otuz sekizler?
Hmm.
Tamam. Ben zaten notunu aldım var. Bir kalemle bir...
New. New. New.
<laughs>
Böyle tepki verdim. Ne yapayım ya?
Aynen right. Yani görüyorsunuz. Avukatın oturduğu sandalye, stajyerin oturduğu sandalye.
<laughs> Uydurma bir kere, buraya sandalye sığmıyor.
<laughs> Ondan sonra yok bizim stajyerlerimiz şöyle prenses, yok onlar mı avukat, biz mi avukatız belli.
Değil.
Görüyorsunuz, görüyorsunuz, ben bir şey demiyorum.
Yazıklar. Ya çalışıyorum ya, çalışıyorum. Görüyor musun?
Fena ya, avukatın fena. Nasip olur mu bir gün şöyle olmak?
Yani.
Sanmam. <laughs>
Ne oldu?
iki bin on yedi.
Hı hı.
beş ekledim işte. yirmi beş on bir iki bin on yedi.
iki bin yirmi üç. beş ekleyince şey olmuyor mu?
iki bin. İyi.
iki bin yirmi iki olacak.
Bileceğim. <laughs>
Yazıklar olsun. Adam zaten şu an hak ve borca sahip değil.
Aynen.
Adamın ehliyeti yok. Adam öldü.
Doğru.
Adam yok.
Şey gibi oldu, senin kocanın evi yok. <laughs> Beni çıldırtmak istiyorsun. <laughs> Senin müvekkilin yok.
Adam yok. <laughs> Adam öldü. Senin şu an evet. Senin müvekkilin artık onlar
İyi o zaman.
Hadi mirasçıların gözü aydın.
yani.
Babadan para geliyor.
Tövbe estağfurullah.
Yok, fark etmez.
Tamam. İrem bir şey demiyor mu?
Barış çek.
Söylüyor.
Söylüyorum. iki bin on üç. on. yirmi üçten. Pardon. <laughs> yirmi üç. Dur bir dakika. iki bin on yedi.
Böyle olduğuna bakmayın, hukuk kazanmak için matematiğe çok ihtiyacım var.
yirmi üç arası yedi. <laughs> Bunun tanığı Silifke'de. <laughs>
Tanrı'nın Silifke'de. Çok iyi.
Onunla biraz kendi yöresel ağzımla konuşmak istiyorum. Koray ben örüm.
Buradan aynı tanıklık yapacak diye.
Şimdi benim yapmadığım işler mi ortaya çıkacak burada?
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi ofisten çıktık. Tatlı aldık, kahve aldık. Öyle sohbet, muhabbet, ilk duruşma heyecanı, ilk duruşma değerlendirilmesi vesaire.
Ha şey söyler misin? Stajyerine ilk duruşma tatlısı ısmarlıyor.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Evet, bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Ben de hala stajyerim ama bu böyledir yani. Kıdemli olan bir öncekine yaşadığı ilk deneyiminde bir şeyler ısmarlar, değil mi kankim?
Doğru. Benim stajyerim olmadığı için ben bu deneyimi yaşayamayacağım ama olsun.
Aa, sen de ruhsat alınca olur.
Aynen artık.
Öyle. Bugünlük bu kadar.
Görüşmek üzere.